Bu senenin en fazla ses getiren yapımı Rüzgarlı Tepe dizisinin kilit karakterlerinden biri olan Gülhan karakteri hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Dizide hayat verdiği Gülhan karakteriyle çok beğenilen Sude Oduncu bin dokuz yüz doksan iki yılında Avusturya'da hayata gözlerini açmıştır. Baba taraftan aslen Ankara kökenli olan başarılı oyuncu yüz altmış beş santimetre boyunda ve elli altı kilodur. Eğitimini Avusturya Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde tamamlamıştır. Hülya Sağlam Ajansı'na bağlı olarak çalışan Sude, kariyerine ilk tiyatro oyuncusu olarak adım atmıştır. İlk dizi deneyimini iki bin yirmi bir yılında İşte Bu Benim Masalım adlı diziyle yaşamıştır. Başarılı oyuncu daha sonra Creative Lesson adlı yapımda rol almıştır. Şimdilerde Rüzgarlı Tepe gibi önemli yapımda Gülhan karakterine hayat vermektedir. Oynadığı rollerin hakkını fazlasıyla veren yetenekli oyuncu, Rüzgarlı Tepe dizisinde Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'dan sonra üçüncü ana karakterdir. Gülhan dizide Zeynep konusunda Halil'in arkasında duran ve her zaman Zeynep'i övgüyle anlatan yegane oyuncudur. Genç yaşına bakmayarak önemli işler çıkartan güzel oyuncu, kısa zamanda başrol oynayacağı da şüphesizdir. Peki sizler Gülhan karakterine hayat veren Sude Oduncu'nun oyunculuğu hakkında ne söylemek istersiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.